Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Kanalımızda bir soru bir video serisinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni bir soru ile birlikteyiz. Bismillahirrahmanirrahim deyip sorumuza geçelim. Kur'an'da bazı ayetlerin derde deva olduğunu söyleyen bir ilim vardır. Bu ilim hangisidir? Evet, Kur'an'da bazı ayetlerin derde deva olduğunu söyleyen ilim hangisidir? A. Hadis, B. Havvasul Ulum, C. İlmul Kebir, D. İlmi Hasen, E. Kelam. Hadis, Havvasul Ulum, İlmul Kebir, İlmi Hasen, Kelam. Evet değerli arkadaşlar, burada sorumuzun doğru cevabı ne olacak? Cevabınız hazır ise cevaba geçelim. Burada sorumuzun doğru cevabı B şıkkı olacak. Yani Havvasul Ulum değerli arkadaşlar. Havvasul Ulum, Kur'an'da bazı ayetlerin derde deva olduğunu söyleyen ilimdir. Bunu da öğrenmiş olduk. Başka bir soruda videoda görüşmek üzere.